Benim açık tebliğim arttıkça baskılar da arttı. Eve bir gün profesörler baskın yaptı. Kız kardeşimin örtündüğünü görmüşler. Salih dediler, örtüsünü çıkarırsa altı ay sonra seni doçent yapacağız. Ben dedim daha çok çalışayım, siz öyle bir şey istemeyin. Sen zaten daha çok çalışamazsın dediler. Çünkü epey çalışıyorsun. Örtüyü çıkarması lazım. İki yol vardı. Yani bu kadar çalışmıştım. Orada kalacaktım. Ya açık davletimden ve kardeşimin örtünden vazgeçecektim. Ya da İslam yolunda ilerleyecektim. Bazı cemaatlerin de baskısıyla acaba dedim, yani bir ara bir takiye yapsam, bu açık daveti yapmasam mı? Hocaları böyle açık uyaracağıma, açıktan namaz kılacağıma, tebliğ yapacağıma bir yol öyle deneyeyim dedim. Fakat bu kişilik değiştirmemden sonra bak kalçamlar da ağrı başladı. Omuzlarıma kadar çıktı, gözlerimde ağrılar başladı. Teşhis kondu, ankilozan spondilit, vücudu kitleyen bir hastalık. Bel kemiğini tutuyor, sopa gibi kalıyorsunuz. Tabii o hocalara yaranmak için peşine koşuyorum, zitlerde koşan Salih koşamamaya başladı, yürüyememeye başladı. Beni oturma görevine aldılar. Bir profesör dedi, ya seni çok ümit bekliyordum, seni de bir ailemden birine evlendirecektim. Sen artık hayat boyu sakat kalacak bir insansın dedi. Ama ben o yarıyı anlamıştım. Ben bu yola döndürdükten sonra Allah-u Teala'ya burada senin adını her gün tebliğ edeceğim diye söz vermiştim. O tebliğden, o sözden vazgeçmiştim. Ondan Allah-u Teala bu hastalığı bana vermişti. Gözlerim kan çanağı gibiydi. Kortizonlu iğneler veriliyordu. Ağrılardan duramıyordum ama tekrar tebliğe başlayınca o hastalık tekrar gitti.